Noktadan çok az ilerledik. Turunç yolu üzerindeyiz. Turunç yolu üzerindeydik ama Turunç'tan bir ara yol var. Burası Orhaniye, Osmaniye o yola gidiyor. Size daha önce göstermiştim Dereözü mevki diye. O karanlık dumanlar görüyorsunuz. Şu anda köylere doğru ilerliyor. Arkamızda alevleri de görüyorsunuz zaten ve yolu kapattılar. Çünkü biz ilerleyemiyoruz artık, köylere gidemiyoruz. Ve burada az önce de bahsettiğim gibi sadece itfaiye araçları müdahale edebiliyor. Helikopterler yok. Onlar başka bir bölgede ve bu yangın gitgide büyüyor görüyorsunuz ve köyler şu anda alevler köylere çok yaklaşmış durumda ve işin en kötü taraflarından birisi rüzgar maalesef bu orman yangınına çok yardımcı olmuyor. Çünkü şu anda rüzgar var ve rüzgarın yönüne göre sürekli alevler değişiyor. Az önce sağ tarafta yoğun olan alevler şimdi sol tarafta yoğun. Daha yeni bir itfaiye aracı geldi. İçeriye doğru girmeye çalışıyor ama yüksek yerlerde maalesef giriş noktaları yok. Can alıcı noktalarda zaten onlar, yangın oradan aşağıya doğru yakarak ilerliyor. Bahsettiğim gibi Osmaniye, Orhaniye, Bayır, oradaki köyler şu anda kapalı, geçit yok. Boşaltılıp boşaltılmadıklarıyla ilgili şu an yeni bir haber yok ama almaya çalışacağız köylerdeki durumlar ne. Ama şu anda yangın köylere doğru ilerliyor. Hatta çok yaklaştığıyla ilgili az önce bir bilgi aldık ve ciddi bir şekilde yayılıyor şu anda. Buradan alevleri net bir şekilde görüyorsunuz. Şurada yukarıları da Ahmet istersen şöyle bir yukarıları da çekelim. Görüyorsunuz bahsettiğim o ulaşılamayan noktalar. Buraya helikopter ve uçak gerekiyor. Çünkü itfaiyenin oraya çıkabilme imkanı maalesef yok. Oraya çıkamıyorlar ve orası kaderine terk ediliyor diyebilirim. Oraya acil havadan müdahale gerekiyor. Çünkü buradan yayılacak. Daha doğru korkulan inşallah Turunç'a doğru inmez. Çünkü çok ciddi bir şekilde şu anda yayılma var. Biz gene duman kokusunu almaya başladık. Çünkü bu tarafa doğru da geliyor ve rüzgarın da etkisiyle siyah gördüğünüz dumanlar zaten yoğun yaşanan yerler ve yukarıya doğru çıkıyor. Havadan müdahaleye acil ihtiyaç var burada. Görüyorsunuz Ahmet, bak orada yukarıda alevler yükseldi. Köyler kapandı. Bize geçit yok. Biz daha fazla ileriye gidemiyoruz. Evet, aşağıda şurada mesela az önce burada yoktu ve şu anda bu tarafa doğru da geliyor. Biz de en kısa sürede alandan ayrılmalıyız gibi duruyor. Çünkü bu tarafa doğru geliyor. Bahsettiğim gibi rüzgarın etkisiyle her an yer değiştirebiliyor. Çünkü rüzgar birdenbire kuvvetli estiği anda alevlerin yönü değişiyor. Ve işin ciddiyeti maalesef çok kötü bir durumda şu anda.
Tekrar söyleyeceğim, yani havadan müdahale buraya şart. Çünkü burasını başka türlü kontrol altına almaları biraz zor gibi. İtfaiyeler sadece yol olan yerlere müdahale ediyorlar şu anda. Burada da yardım noktaları var. Yani şöyle halk araçlarıyla su taşıyorlar. Hayvanlara yardım etmeye çalışıyorlar. Kaplumbağaları yıkayan birkaç vatandaş gördük. Evet, şimdilik buradan aktaracaklarımız bu. Yolumuza devam ediyoruz. Ama buradan devam edemeyeceğiz. Köylere geçişimiz yok. Bundan sonra gideceğimiz noktada neler var size canlı aktarmaya çalışacağız.
Köyler yanıyor şu anda. Köyler yanıyor şu anda, yanıyor. Ve yangın ulaşmış, çoktan yanıyor, tahliye edildi.
Yani
Kadar geldik, geçemedik dumanla.
insanlar
Şu araya geçeriz herhalde. Geçsek gideriz herhalde ya. Nerede abi deneyeyim bakayım şansımı.
Dene de geçersen bana haber ver. Siz nereden köye mi gittiniz? Siz nereden geldiniz? Yani tatilci misiniz yoksa
Marmaris'teyiz.
Marmaris.
Aha, yerlisiyiz.
Marmaris yardım için mi buradasınız?
Aynen, su falan getirdik itfaiyecilere de. Geçemedik o dumanla.
Ha, anladım, tamam. Ben şey yapayım, sizi yayına alsam yangınla ilgili genel şeyleri neler yaptınız?
Ebru'cum hadi bakalım, hadi artık.
Evet. Elektrik şeyleri mi? Aa, şam kozalakları nasıl patlıyor gördün mü?
Oo, Kaan Bey, biz buradan gidelim bence.
Hadi evet.
Bence kesinlikle. Kaan Bey, biz buradan gidelim çünkü
Oldu. Şam kozalakları nasıl patlıyor gördün mü?
ve bir yayını açayım, tam kozalakları patlayıp ortalığa yayılıyor, onu anlatayım.
Ormandayım da öbür tarafa geçeyim, su falan götüreyim dedim. Yol kapandı. Kaldık burada.
Sonra geçemeyiz arabayla.
Yolu kapatmadılar. Yolda kimse yok da.
Evet, şu an Az önce bir şey oldu. Yani burada birden ben de buradan canlı olarak gördüm. Kozalaklar bildiğiniz çatır çatır sesler çıkarıp yayılıyor. Ve şimdi neredeyse yani bir 100 metre falan uzağımızda sanıyorum şu anda. Çünkü o kozalaklar havai fişek gibi patlayıp tüm ormana yayılıyor şu anda.
O bayıra Fehmi'ye yani Turuncu'dan gittiğim yol biliyor musun?
Aşağı yol kapanıyor.
İnsanlar kendi evlerini bir şekilde yapar da hayvanların evlerine tekrardan nasıl yapılacaklar?
Çok başka.
Tamam.
Aşağı yol kapanıyor.
Şu anda tamam. Evet, biz şu anda tam olarak neredeyiz? Size tekrardan bunu geçeyim. Az önce Dereözü mevkiine girmek istedik Marmaris'ten Turunç yolu üzerinde ama Dereözü mevkiine giremedik. Çünkü orada alevler yüksekti ve yol kapalıydı. Oradan biraz yukarıya doğru yine Turunç'a giden yol üzerinde bir alan vardı. Oraya itfaiye müdahale etti ama üst kısımları edemedi. Biz Turunç'a doğru yolumuza devam edelim derken Osmaniye ve Bayır köylerinin bulunduğu bir yol var burada. Bu yol Osmaniye, Orhaniye, Bayır köylerine giden bir yol. Bu yola girdik. Bu yola da girdikten yaklaşık bir 50 metre sonra zaten yol kapandı ve ben şu anda oradan gelenleri görüyorum. Muhtemelen köyler boşaltılıyor şu anda çünkü yoğun araç trafiği var. Köylerden geliyorlar. Ambulans, itfaiye ve özel araçları görüyorum. Evet, bu Orhaniye, Osmaniye, Bayır köyünün olduğu yol üzerinde yangın büyüdü. Hani az önce size 100 metre dediğim yangın bize yaklaşmaya başladı ve bizim de buradan ayrılmamız gerekiyor. Çünkü Turunç yolu kapatılıyormuş. Dolayısıyla yol kapanmadan buradan ayrılmak gerekiyor ama mevki olarak Orhaniye, Osmaniye, Bayır burada insanlar itfaiyeye sular da getiriyorlar yine. İtfaiyeyi görüyor musunuz bilmiyorum. Müdahale ediyor yol kenarına ama üst kısımlara yayılıyor. Kozalaklar da havai fişek gibi etrafa yayılıyor. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Çünkü trafik yoğunlaştı. Köyler boşaltılıyor sanıyorum. Araçlar geliyor. Biz yolumuza devam ediyoruz. Diğer noktada tekrar görüşmek üzere.
Arkadaş şu anda yangınlar geliyorlar. İşte boşalttılar, geliyorlar işte. Tekrar doldurup tekrar gittiler. Burada tankerler var ya. Gidip o tankerler dolum yapıyor. Geri geliyorlar ama.
He?
Aşağıda tankerler var ya.
Aşağıdaki tankerler, aşağıda bir su şeyi var.
Kanalı var.
Oradan su alıyorlar.